Selam çocuklar. Bakın ben geldim yine. Dördüncü soruya bakalım mı? Ne demek istiyor? Yukarıdaki şekilde A C D F'ye paralelmiş. Yine paralel iki doğru var. Ve B H E açısının ölçüsünü soruyor. Yani şu x'i soruyor bize. Şimdi burada yapmamız gereken şey çocuklar, öncelikle bakın burada bir M harfi şekli var. Görüyor musunuz? Bu taraftan bakınca da bir kalem ucu şekli var. Ama ben bunun formülünü vermeden önce size farklı bir yoldan anlatacağım. Sonra tabii pratik olarak çözmeye başlayacağız. Şimdi bunun en güzel yolu şudur çocuklar. Şu H'a, H'ın olduğu yere bir paralel doğru çizmek. Yani A C ve D F'ye ek olarak bir paralel doğru daha çizin. Olur mu? Duydunuz mu beni? Duydunuz. <laughs> Evet, bu doğruya da bir isim verebiliriz. T doğrusu diyelim, tamam mı? H'ı kesen bir paralel doğru çizdik. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben şu telefonumla şurayı kapatıyorum çocuklar. Görmeyin aşağıya, tamam mı? Bakın orada iki tane paralel doğrumuz var ve bir kesen doğrumuz var. Değil mi? Bakın burada bir H G doğrumuz var. İki paralel doğru ve bir kesen. Peki burada bir e, şöyle tutayım. Görünüyor mu? Evet. Burada bir yöndeşlik görüyor musunuz çocuklar? Bakın yöndeşlik var. O zaman şurası da elli değil midir? Yani şu kısımda nedir? ellidir. Gördünüz mü? Evet. Yani x açısının bir kısmını bulduk, elliyi. Peki bu sefer yukarıyı kapatalım ister misiniz? Hadi kapatalım. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi yine iki tane paralel doğrumuz var. Gördüğünüz gibi. Burada, burada tabii ki yöndeşlik yapacağız ama öncelikle ben şurayı bulmak istiyorum. Tamam mı? Yani yüz on beşin yanındaki açıyı. Nasıl buluyorduk? Bu iki açı yan yanaysa bunlar komşu bütünlerdi. yüz seksenden neyi çıkarıyoruz? yüz on beşi çıkarıyorsunuz. ondan beş çıktı beş. yediden altmış beş değil mi çocuklar? Buraya altmış beş yazın. Evet, altmış beşi bulduk mu? Bulduk. Peki. Şimdi o zaman şöyle düşünün. Yöndeşlik düşünün. altmış beşin yöndeşi. Bakın yukarıyı görmeyin. İki paralel doğru görün. Tamam mı? altmış beşi görün. Bir de şu kısımda bakın. Telefonun üstündeki açıya bakmayın. Şunu doğru gibi düşünün, telefonun kenarını. altmış beş ise burası da nedir? Yöndeşlikte altmış beştir değil mi? Şimdi kaldırın. Hadi bakalım kaldırdınız mı? X'in bir kısmı altmış beş, bir kısmı elli bulduk. Ama biz yardımcı bir paralel doğru çizdik değil mi? Peki ikisinin toplamı kaçtır? altmış beş, elli ile toplayın bakalım. Duyar gibiyim. altmış beşi elli ile toplarsak altı, beş daha on bir. Kaç yapacaktır burası?
yüz on beş yapacaktır. Bulduk mu? B H E'yi bulmuşuz. Kaç bulmuşuz? yüz on beş. Peki bunun pratik yolu nedir? Onu da söyleyeyim size. Ee, şöyle buraya öncelikle çocuklar şurayı görmeyin. Bak kapatayım elimle. Şurada bir M harfi oluşuyor değil mi? Gördünüz mü M harfini? Gördünüz. Peki öncelikle şurayı buluyorsunuz. Burası da kaçtır? Ters için ellidir değil mi? elliyi buldunuz mu? Sonra burayı buluyorsunuz altmış beş. Pratik yolu bu. Buldunuz mu altmış beşi? Bulduk. elli ile altmış beşin toplamı her zaman şu ikisi eşittir. Bunu unutmayın. Bu da pratik yoldur. Biz buna M kuralı diyoruz. M harfi kuralı diyoruz. altmış beş artı elli yüz on beş. Ama uzun yoldan ispatlayarak bulursak yardımcı bir paralel doğru çizmeniz gerekiyor. Bu şekilde hani kuralı bilmeyenler, ezberlemek istemeyenler bu şekilde de düşünüp yapabilirler. Tamam çocuklar? Tekrar anlatıyorum. Şurada bakın bir M harfi var. Gördünüz mü? M harfinde ise şuradaki içte kalan açıların toplamı dıştaki açıya eşittir her zaman. Ama buraya elli vermiş. Olsun. Burası da ellidir zaten. Peki yüz on beşi vermiş. Bize yüz on beş şu anda işimize yaramıyor. Yanındakini bulmamız gerekiyor altmış beş. E bu altmış beş ise burası da altmış beştir. Neden? Ters oldukları için. İçtekileri bulup toplarsak şuradaki dıştaki açıyı bulmuş oluruz. Tamam mı çocuklar? Öpüyorum sizi. Hadi görüşürüz bakalım.